Evet sevgili arkadaşlar, e, kuluçka hakkında daha önce e, bilgiler içeren videolar paylaşmıştım. Fakat kuluçka kadar, e, kuluçkadan çıktıktan sonra civcivlerin e, on beş gün kadar bakılması da çok önemli. Bu süreçte e, sıcaklık olayı başta olmak üzere kendi ihtiyaçlarıma göre bir kafes planladım. Gördüğünüz gibi kafesim üç katlı. En alt katında da dolap şeklinde. Şimdi size bunu tanıtacağım. Ee, belki benim eksiklerim vardır ya da e, sizin yapmak için fikir sunabilir. Öncelikle hemen genel yapıdan bahsedeyim. Bildiğimiz sanayi rafından yaptım bunu. Bu rafların tavanlarına ve dışına köpük kapladım. Bunu daha sonra e, başka malzemeyle de kaplayacağım. Şimdi hemen öncelikle tanıtayım. E, civcivlerimiz ısıtması için tavandan ısıtma yaptım. Şöyle ki e, bir karbon ısıtıcı taktım ve normal lamba kullanırken e, karbon ısıtıcı dışındaki ısıtıcılarda kullanırken ışık kaybı ol-, olduğu için e, civcivler yemeği kesiyordu. Bunları düşünerek e, ayrıca led yaptım. L E D, L E D'in ayrı bir düğmesini koydum. Bu da e, dijital termostat ve ona bağlı olan, şunu açtığım zaman şu tavandaki ısıtma çalışıyor. Ben kaç derece ayarlarsam o dereceye göre bir ısıtma sağlıyor. Gayet başarılı ısı denemeleri yapıldı. Ee, bu panelin tanıtımını da başka bir videoda yapacağım. Şimdi ben kafesi tanıtayım. Hemen şöyle koyayım. Şimdi benim, e, bu kafesi planlarken, yaparken en çok, yani dışarıda olmayan ama bana lazım olan özellik şuydu. Şimdi içeriye şu şekilde suluklar kullandım. Bu tamamen size kalmış. Ben bu sulukları beğeniyorum. Bu sulukların, e, temizliği, bakımı için kafese ayrıca şu yanlardan kapak yaptım. Hemen bir tanesini açıyorum. Buradan, e, bunu çıkartabiliyoruz ve bakımını yapabiliyoruz. Aynı zamanda bu şekilde oynar, e, yaptım ki, e, civcivlerin boyutuna göre bunu yükseltip alçaltabileyim diye. Hemen şöyle genel olarak bir daha göstereyim. Şu aralarda da alt taban temizliği için hemen şunu açayım. Şu şekilde malzeme kullandım. Mümkün olduğunca ahşap yapılardan kaçınmaya özen gösterdim. E, ahşabı pek tercih etmiyorum ben. Hemen şu altı da göstereyim. Altta da bir dolap var. Şurada görüyorsunuz, e, şu panelin kullanımı için gerekli olan on iki volt ve tavan ısıtıcının, e, için gerekli olan iki yüz yirmi volt sağlamak için bir bilgisayar power'ı kullandım. Şöyle genel bir daha göstereyim.
Umarım fikir verir, yardımcı olur veya bana eksiklerimi söylersiniz, önerinizi söylersiniz. Bir sonraki yapımlarımızda daha başarılı oluruz. Bu e, civcivlerin sürekli bakımı için değil, özellikle ilk on beş gündeki için ana kucağı olarak tabir ettiğimiz e, bakım için tasarladım. Umarım size de yardımcı olur. İçini şöyle tekrar göstereyim. İçeriye ayrıca derece koydum ki e, dijital derecede sapmalar olursa veya daha aşağıda sıcaklık ne kadar diye. Hepinize iyi günler diliyorum. Kolay gelsin. Teşekkür ederim.